Kıymetli arkadaşlarım, tekrar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir İngilizce hikaye kitabında tekrar birlikteyiz. Bu okuyacağımız kitabın ismi New Yorkers arkadaşlar. Short Stories, yani kısa kısa hikayelerden meydana geliyor. Her hikayeyi ayrı bir hikayeymiş, yani ayrı bir bölümmüş, yani kitapmış gibi değerlendireceğim. Stage 2 seviyesinde arkadaşlar, dikkat ederseniz Stage 2 seviyesinde Oxford yayınlarından oldukça güzel bir hikaye kitabı. Buradan görüyorsunuz hemen bir kitabın şeyi var, bir giriş kısmı var. Orayı da okuyup anlamlandıracağım. Türkçe anlamlandırmasını yapacağım. Sonrasında şöyle kitabı görelim. Bakın. Ve şu anda mesela birinci hikayedeyiz. Evet. Şöyle geçmekte. Şu anda bakın ikinci hikayeye geçtik. Böyle hikayeleri arkadaşlar bir kitap şeklinde ve kısa kısa videolar çekerek kitapları bitireceğim. Ayrı bir şekilde mesela siteye yerleştireceğim. Bu kitabı da aynı şekilde hazırlayacağım arkadaşlar. Bu tür kitapların okunması çok önemli. Bunun da sesini bulursam, yani YouTube'da sesini de bulursam arkadaşlar yerleştireceğim. Bakalım neler öğreneceğiz bu kitapta. Yine aynı şekilde mesela siz de araştırın. Belki de hani PDF dosyası vardır. Ben de bulursam okuma dosyasını koyabileceksem eğer sayfaya koyarım. Oradan da mesela indirip ya da videodan mesela durdurup yani ileriye sarıp geriye sararak mesela bir PDF dosyasıymış gibi, yani bir metinmiş gibi davranarak arkadaşlar hikayemizi okuyabiliriz mesela. Evet değerli arkadaşlar, fazla sözü uzatmadan hemen hikayeye geçiyorum. Okumaya başlıyorum arkadaşlar. Okuyup Türkçe anlamlandırmasını yapacağım. Şu anda hocam neredesiniz? Ben New Yorkers adlı hikaye kitabının giriş bölümündeyim arkadaşlar. Evet. Burada girişi anlamlandırmaya çalışacağım. Evet. The New Yorkers, yani bu New Yorklular anlamında. New Yorkers, New Yorklular, short stories, yani kısa hikayeler şeklinde. Evet. Şu anda giriş kısmındayım. Buradan devam ediyorum. Evet. Şöyle büyütebilirsem bir bakayım. Hani şöyle, evet tamam, böyle tamam. F12 yapsak başka bir şekilde büyüme yapabilir miyiz? Heh. Tamam, böyle tam böyle büyüteyim dedim. Tam ekran. Arkadaşlar iyi görsün. Evet. Heh. Değerli arkadaşlar, şu anda giriş bölümündeyiz. Üstünü basa basa belirtiyorum. Daha halen birinci hikayeye geçmedim. Şu anda kitabın giriş bölümünü okumaya çalışıyorum. Bakalım. What makes one city different from another city? What makes one city different from another city? Yani bir şehri başka bir şehirden farklılaştıran şey nedir? Yani nelerdir ha? Evet, nedir? Yani ne farklılaştırır mesela bir şehri başka bir şehirden? Değerli arkadaşlar. Is it the buildings? Binalar mı? The weather? Hava mı? The people? İnsanlar mı? It is the people who make a city. And to know a city, you must know its people.
Yani bir şehri, yani it is the people who make a city. Yani bir şehri şehir yapan insanlarıdır. Evet. Yani and to know a city, yani bir şehri tanımak isterseniz you must know its people. İlk önce mesela yani onun insanlarını tanımalısınız diye anlamlandırıyorum arkadaşlar. You must know its people. Evet, insanlarını tanımalısınız. You must know what makes them laugh. Yani bu insanları neyin güldürdüğünü bilmelisiniz. And cry, yani neyin ağlattığını bilmelisiniz. Know the small details of their everyday lives. Yani onların günlük yaşamının en küçük, en ince ayrıntılarına kadar bilmelisiniz diyor. Değerli hocam, şurayı bir daha alabilir miyiz? Bakalım. Evet. You must know what makes them laugh and cry. Yani bu insanları neyin ağlatıp neyin güldürdüğünü bilmek zorundasınız. Know the small details of their everyday lives. Bakın onların günlük yaşam, everyday lives, yani onların günlük yaşamının en ufak detaylarını bile bilmelisiniz. Değerli arkadaşlar, buradayım. Bakın şuradayım. What kind of people lived in New York at the beginning of the 20th century? Yani 20. yüzyılın başında New York'ta ne türde insanlar yaşamaktaydı? Yani ne çeşit insanlar vardı? Are New Yorkers different now from 100 years ago? Acaba, bakın acaba New York'lar, yani şu andaki New York'lar, yani 100 yıl önceki New York'lardan farklı mı? Evet. Cities grow bigger with the years. Yani şehirler yıllar geçtikçe büyür. New buildings are put up. Yeni binalar ortaya çıkar. And old buildings are pulled down. Ve aynı zamanda eski binalar yıkılır. Yıkılır. Horses are replaced by cars and buses. Yani atlar arkadaşlar arabalar ve otobüslerle değişir. Yani onların yerini arabalar ve otobüsler alır. Fashions change. Yani moda değişir. But people do not change. Fakat insanlar değişmez. The New Yorkers in the stories, yani bu hikayelerde geçen New Yorklular are very different from each other. Birbirlerinden oldukça farklıdırlar. But the hopes of a tramp. Fakat umutlar, yani umutlar are as important as the hopes of a lawyer. Yani bir avukatın ümidi kadar önemlidir. Bu tramp kelimesi yani tuzak mı diye düşündüm ama şu an aklıma gelmedi. Ama sıkıntı yok, buradan devam ediyoruz. But the hope of the tramp, yani bir trampın umutları bir avukatın umutları kadar önemlidir. The love of a waitress, yani bir bayan garsonun aşkı is exciting as the love an actress. Yani bir aktrisin, yani bir evet, yani bir aktrisin aşkı kadar heyecan vericidir.
And we see that people's hopes, işte gördüğümüz yani bu yani insanların ümitleri, and fears yani korkuları, and dreams, yani gördüğümüz bu insanların mesela ümitleri, korkuları ve rüyaları, yani hayalleri do not change with the years. Yani yıllar geçtikçe de değişmez. Yani yıllar geçse de değişmez diye anlamlandırıyorum arkadaşlar. Evet, buradan evet, değerli arkadaşlar, görüyorsunuz şu anda. Buradan devam ediyoruz. Diğer sayfaya geçtim. Şimdi burada yeni bir hikayeye başlıyoruz. Bakın mesela Christmas Presents. Evet. Giriş bölümünü okuduk. Şimdi burada birinci ilk hikayemizi okuyacağız. Bu ilk hikayemizi böyle 5'er 6'şer dakikalık videolarla çekmeye çalışacağım. Daha doğrusu arkadaşlar, bakalım nasıl olacak. Evet. The Christmas Presents, yani yılbaşı hediyeleri şeklinde, yani yeni yıl hediyesi diye anlamlandırıyorum. Buradan devam ediyorum. $1.87, 1 dolar 78 cents. That was all. İşte her şey bu kadar. Every day when she went to the shops, her gün yani her ne zaman dükkanlara gittiğinde she spent very little money. Yani bu bayan oldukça az bir para, az miktarda bir para harcamakta. She bought the cheapest meat, en ucuz eti satın almakta, the cheapest vegetables ve en ucuz sebzeleri satın almakta. And when she was tired, yani yorgun olduğu zaman she still walked around round the shops to find the cheapest food. And she was tired, yani yorgun olsa bile aslında arkadaşlar halen mesela yani dükkanları geziyor to find the cheapest food, yani en ucuz yiyeceği bulabilmek için yani dükkanların etrafında yürüyerek geziyor. Evet. She saved every cent possible. Yani mümkün olabilirse, yani mümkün olabildiğince her senti biriktirmeye çalışıyor arkadaşlar. Yani her senti biriktiriyor. Delia counted the money again. Delia, demek ki bu bayanın adı Delia arkadaşlar. Delia counted the money again. Yani Delia denen kadın arkadaşlar parayı tekrar saydı. There was no mistake. Hiç hata yok yine. $1.87. 1 dolar yani 87 cent. Yukarıda yanlış mı dedik? Arkadaşlar burada özür dilerim, yanlış dedim. 87 yani 87. 87 arkadaşlar. Çok özür dilerim. Yanlış anladım ben. Evet, buradan devam ediyorum. Evet, buradan devam edelim. Delia count the money again. Delia parayı tekrar saydı. There was no mistake. Evet, yine hiç hata yok. $1.87. 1 dolar 87 cents. That was all. İşte hepsi bu kadar. And the next day was Christmas. Ve bir sonraki gün yılbaşı. She couldn't do anything about it. Yani bu konuda hiçbir şey yapamadı. She could only sit down and cry. Sadece oturup ağlayabildi. So she sat there. İşte bu nedenle oraya oturdu. In the poor little room. Yani o fakir yani odasının içerisine and she cried ve ağladı.
Delia lived in this poor little room. Delia işte bu fakir, yani döşeme olarak fakir arkadaşlar. Yani bu fakir odada, yani bu kötü odada mesela yaşıyor New York'ta. With her husband, kocasıyla birlikte, kocasının ismi de arkadaşlar bakın James Dillingham Young. Yani tam olarak çevirirsek arkadaşlar, Delia kocası James Dillingham Young'la birlikte New York'ta bu odanın içerisinde, bu zavallı odanın içerisinde yaşamakta. They also had a bedroom. Yani bir yatak odaları da var. And a kitchen, bir mutfakları da var. And a bathroom ve bir banyoları var. All poor little rooms. İşte hepsi böyle yani hepsi bu anlamında mesela yani bu odalardan oluşmakta. James Dillingham Young was lucky because he had a job. Yani James Dillingham Young arkadaşlar yani şanslı ki bir işi var. But it was not a good job. Fakat iyi bir iş değil. These rooms took most of his money. İşte yani kiralamış olduğu bu ev arkadaşlar yani onun epey bir parasını götürmekte. Delia tried to find work. Delia da arkadaşlar iş bulmaya çalışıyor. But times were bad. Fakat şu zamanlar kötü. And there was no work for her. Ve onun için hiçbir iş yok. But when Mr. James Dillingham Young came, bakalım arkadaşlar, bakın burada resmi de görüyorsunuz. Evet. Diğer sayfaya geçiyorum. Bu sayfaya geçiyorum. Evet. Bu sayfaya geçiyorum. Evet. Came home to his rooms. Yani eve geldiğinde, yani kendi odasına geçtiğinde Mrs. James Dillingham Young called him Jim. Yani Bayan James Dillingham Young ise onu Jim olarak çağırmakta and put her arms round him ve ona yani elleriyle sarılmakta. And that was good. Ve bu oldukça iyi. Delia bu arada stopped crying and she washed her face. Delia ağlamayı bıraktı ve yüzünü yıkadı. She stood by the window. She stood by the window. Pencerenin kenarına dikildi and looked out a grey cat on a grey wall in the grey road. Yani beyaz yoldaki beyaz duvarın üzerindeki beyaz kediye baktı. Tomorrow was Christmas Day. Yarın yılbaşı. And she had only $1.87 to buy Jim a Christmas present. Ve şu an yani Jim'e, yani kocası Jim'e hediye alabilmek için sadece 1 dolar 87 senti var. Onun Jim'ine, yani aşkına anlamında. She wanted very much to buy him something really fine. Yani gerçekten de ona iyi bir şey, yani ona çok iyi bir şey satın almak istiyor. Something to show how much she loved him. Yani ona onu ne kadar sevdiğini göstermek açısından gerçekten de iyi, ona yani kocasına iyi bir şey satın almak istiyor.
Evet. Suddenly, aniden Delia turned round and ran over to look in the glass on the wall. Aniden Delia arkadaşlar böyle etrafına, yani arkasına döndü, duvarda asılı olan aynaya baktı. Her eyes were bright. Gözleri parıldadı. Now, the James Dillingham Youngs had two very special things. Evet, şimdi bu James Dillingham Young denen kişinin had two very special things, yani iki tane özel şeyi var, yani özel eşyası var. One was Jim's gold watch. Bunlardan biri Jim'in altın saati. It once belonged to his father. Bir zamanlar babasına aitti. And before that, ve ondan önce de to his grandfather, ve dedesine aitti. The other special thing was Delia's hair. Diğer önemli olan şey ise Delia'nın saçlarıydı. Quickly Delia let down her beautiful long hair. Hızlı bir şekilde Delia arkadaşlar saçlarını aşağıya bıraktı. It fell down her back. Sırtına kadar indi bu saçlar. And it was almost like a coat around her. Hemen hemen diyor bu saçlar sanki bir pardüsü gibi etrafını, yani onu böyle sardı. Then she put her hair up again. Sonra saçlarını böyle yukarıya doğru kaldırdı hızlıca. For a second or two, böyle bir iki saniye she stood still, böyle hareketsiz durdu. And cried a little. Sonra biraz ağladı. Then she put on her old brown coat and her old brown hat. Sonra yani o eski kahverengi pardösüsünü giydi and her old brown hat, yani o yine eski kahverengi şapkasını taktı. Turned, döndü, left the room, ve odadan çıktı. She went downstairs, aşağıya indi and out into the road, ve yola çıktı. And her eyes were bright, ve gözleri parlıyordu. She walked along by the shops. Böyle dükkanların yanından geçti and stopped when she came to a door with Madame Eloise's hair on it. Yani demek ki dükkanları geçtikten sonra Bayan Eloise hair, yani Bayan Eloise'in saç, yani saç dükkanına geldi arkadaşlar. Saç dükkanına geldi. Yani bu demek ki burada Bayan Eloise denilen bayan yani ne yapıyor? Saç satıyor. Yani peruk satıyor daha doğrusu. Değerli arkadaşlar, buradan evet şöyle küçültüyorum. Evet, bakın burada görüyorsunuz resimde de. Evet, bakın. Quickly Della let down her beautiful long hair. Yani hızlı bir şekilde Della saçlarını açıp yani düşmesini sağladı. Yani bağını çözdü anlamında arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, burada birinci videoyu bitiriyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Bir sonraki videoya arkadaşlar şuradan başlayacağız. Evet, şuradan başlayacağız. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Evet, bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Oldukça güzel bir hikaye. Ben bir defa okudum arkadaşlar. Yani ne olur ne olmaz diye. Güzel bir hikaye. Sizin de okumanızı tavsiye ediyorum. İnşallah sesini de bulursam onu da size dinleteceğim. Hadi bakalım.